Çok böyle.
Birden ekran eder derketin. Zeki bize kaynak dersi veriyor, biz de oturmuşuz kendimize izliyoruz. Zaten kimse izlemiyor.
Baba ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm.
Peki telefondan bakınca insanın gözünü alıyor mu?
Yok.
Peki telefonun kenarından böyle çaktırmadan baksam? Ne çaktırmadan?
O zaman gider.
Koyun yemliği yapıyoruz. Daha doğrusu Zeki yapıyor, biz kendimize bakıyoruz. <laughs>
Hep bir tane bunu yaptım. Yapmamın sebebi de bu diğer bizlerde yok da bunu getirme ya. Bu çift kanatlıdır ya. Koyundan kafası.